Diş macunu fark eder mi? Öncelikli olarak diş macunları ne amaçla kullanılır bunu anlatmak istiyorum. Ee, aslında fırçalama fiziksel bir temizlik. Yani diş temizliği fiziksel bir temizlik. Fırça temizlik için normal şartlarda yeterli bir faktör. Peki biz diş macunu ne için kullanıyoruz? Biz diş macununu birincisi bir köpürme sağlaması, oluşabilecek kirlerin, pisliklerin bu köpürmeyle mümkünse uzaklaşması. İkincisi ise bir temizlik hissi oluşturması, ağızda bir ferahlık oluşturması için diş macununu kullanıyoruz. Şu an piyasada çok farklı isimler altında ve çok farklı sebeplerden üretildiği söylenen birçok diş macunu var. Peki bunların gerçekten bir farkı, bir önemi var mı? Ee, şöyle bir durumumuz var. Bazı durumlarda hastalarda e, dişlerde hassasiyet ya da diş etlerinde çekilmeler, diş eti iltihapları oluşabiliyor. Bunlarla alakalı üretilen özel diş macunları var. Bunların kendi içerilerinde farklı içerikleri bulunuyor. E, bu içerikler yeri geldiğinde dişte oluşan hassasiyeti geçici olarak veya uzun soluklu kullanımda kalıcı olarak çözüyorlar. Veya yeri geldiğinde diş etinde yine aynı şekilde içeriklerinden ötürü diş etinde oluşan diş eti iltihaplarını e, azaltıyorlar ya da ortadan kalkmasına yardımcı olabiliyorlar. Tabii ki bu tarz şeylerin toparlayabilmesi, düzelebilmesi için sadece diş macunu yeterli değil. Yine en başta söylediğim gibi önemli olan fırçalama, düzenli ve doğru fırçalama. Ee, en önemlisi gece yatmadan önce oluşan, yapılan fırçalama. Bu çok önemli çünkü sabaha kadar tükürük daha yapışkan bir hal aldığı için çürüme faktörü veya diğer sıkıntılar, mikroplar ağız içerisinde daha fazla üreyebiliyor. İkincisi de doğru fırçalama, diş etlerini toparlayabilmek adına süpürme hareketi diş etinden dişe doğru ee, ve sonrasında eğer erinmezsek, biraz zaman aldığı için söylüyorum, diş etlerine dokunmadan dairesel olarak dişlerin fırçalanması. Dişlerinizin sağlığı gülüşünüzün anahtarıdır. Mutlu gülüşler dilerim.